Evet arkadaşlar, bugün sizlerle buradaki korkunç ürkütücü satranç olayını deneyeceğiz. Az önce gördüm ve denedim, yani değişikmiş. Ve ayrıyetten aynı videoda da Goblin Kraliçe'ye katılacağız. O zaman şu anda Goblin Kraliçe'ye bakalım. Evet, bol şans. Başladık. Hadi vur. Helal olsun. Tam bir kere vurması bile bizim için kurtarıcı bir hamle olacak. Dart yaşarsa tanklayacaktım. Ah be, o bir vuruşu değdi. Şu anda kötü bir başlangıç mı? Hayır. Deprem oraya yakışır. Şu yavru ejdeye vurun. Bir kez vursanız zaten ben de öldüm. Eyvah eyvah. Adam çok pis geliyor. O Valkyrie'nin ölmesi net. Hadi bari orada patla. Tamam, iyi. Şu an kötü. Kötü. Kötü bir başlangıç ama iyi devam edebilir çünkü hala öndeyiz Allah'tan. Elektro ejder. Aa! Elektro ejder kullanmam lazım bu orduya karşı. Evrimli olsa iyidir. Uf, Dart yaşadı. İstesem depremle de alırım. Evet. Ama Dart'ı salacağım. Evet. Aha, benim o hamleyi yapacağım. Arkadaşlar, size bahsetmiştim geçen videoda da. Şimdi ama Goblin'le bir tane daha kart atmam lazım galiba. Ops. Tamamdır. Burada buna vuralım o zaman. Bunu da hafiften eritmeye başladım. Tamamdır, hadi hadi hadi. Eritmeyin orada. Neyse, kalsın. Şu anda kalsın. Deprem. Yapmaya çalışıyorum şu an bununla. Tamamdır. Ama şu an pis bir atakla geldi. Geri dönüşüm çok iyi olacak. Bu atak karşı koyamaz. Bakın, Valkür ve kafes bile durdurabildi mi? Hayır. Ben demiştim iyi bir karla çıkarsınız bu atakta. Vurmayın yavru ejdere. Hayır, öldü ya. Tamam, bir vurdu. O goblin yıkıcının vuruşları bile bizim için kurtarıcı hamle olabilir. Hop, adam çok pis geliyor. Aa, hayır. Lütfen hayır hayır.
Hayır. Kaybettik. Kötü. İkinci maçtayız. Tamamdır. Fıçıyla başlayacağım. Fazla iksir atmayacağım. Tamamdır. Aha, ne? Dostum, sen ciddi olamazsın. Tamam, bizim kule o buzluğunu eritebilir. Tamamdır, şövalye. Şövalye tank. Tamam. Tankladık o şeyi. Dartçıyı konuşamadım. Oo, şövalyeye kilitlendiler, çok iyi. Tamam, o kule bizim. Diğer kuleye yöneleceğim. Erkek konuşmasını iyi olabilirmiş aslında. Adam da sağlam atakla geliyor. Şaka gibi ama depremle savunacağım. Vallahi savundum ve haha. O bir de oraya şarjlar mı? Şarjlandı vallahi. Tamam, şuradan şeyle çıkalım. Bir vurur. İki de patlar. <laughs> Ups ups. Tamam, orayı tek başına şövalye halleder diye düşünüyorum. Zaten benim şövalyenin max level hali çok iyi. Hadi öyle o şövalye. Oha, vuruyordu, vuramadı. Zaten vursa da çok bir can gitmeyecek ki. Benimkiler, oha, adamın tomruğu bir şey yapamadı. Ben eğitiyorum ya, level good bizim level good. Ha, çok iyi erittik. Arkadaşlar, bir de yarın 29 Ekim. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun herkesin. Hadi. Ölsün o. Elektromuz. Hadi öl. Ölmesini istiyorum, kusura bakma. Oh. Ama hala kime kilitli o? Hazır depremde şimdi kilitlendi. Çok pis kaçırdı her şeyi ve bu maç bizim. İyi oyundu, yes. Ve eksi kupa da almıyoruz. Evet. Prenses, tamam, iyi. Arkadaşlar, 11 seviye prenses yaptım Allah aşkına. Ve arkadaşlar, buradan almak istediğim son iki şey kaldı. İnşallah alırım lütfen. Bu abimiz Bebek Goblin makinesi ve bu abimiz Çalı. Arkadaşlar, bilenler lütfen yorumlara yazsın. Bu Goblin Kraliçe kaldırıldığında bu iki kart ne olacak? Lütfen yazın yorumlar. O zaman geçiyoruz. Tamamdır. Fıçı. Fıçıyı yamuk attım, inşallah bir şey olmaz. Ne? Nobluk. Süper nobluk. Tamamdır. Buradan bizim karlarımız olacak.
Oo. Tamam, iyi bir anti buldu. İyi anti gerçekten abi. Adamın anti olduğu yönler olsa da ne yapıyor bu? Bir tık nobca bir oynayış tarzı. Ama adam vallahi billahi durmayı eşitledi. Belki de nobca değil. Neyse, bol şans demeyeceğim, adamı gaza getirmeyeyim şimdi. Oo, yanlış hamle. O kule bizim. Ve elektro ejderim var. O kıvılcım hiçbir işlevi olmayacak. Yani elektro ejder zaten zincir etkisi yaptığı için önünü tanklasa da şu an hiçbir şey olmayacak. Acaba kıvılcım destesiyle oynasam mı la? Tamamdır, çok iyi. Çok iyi. Tam 3 kişi. Vurdurmaz değil mi? Tamam, vurdurmadı. Vallahi hiç vurdurmadı la, bu elektro ejder neymiş Sigma. Hadi. Tamamdır. Uf, elektro ejder abimiz baba pro. Çok iyi, çok iyi. O kule de bizim ki. Ha, o kule de bizim. Erittik o kuleyi. Oha, o elektro ejder neymiş be? Neymiş be abimiz? Uf. Hadi bir de kulede patlar. Bir kere vurur. Yok, vurmadı ama. Tamamdır. Kulede patlaması bile iyi bir şey. Hadi elektro ejder. Sana güveniyorum. Güvenmekte hatalı çıkarma beni. Aa, kulemi de açtı. Eyvallah. Süper atak geliyor. Süper atak. Bunun ismi Süper Power. Süper atak. Her şey var ki bolluğa bak. Bu maçı da yendik. Evet. Açtık. Tamamdır. Ve hadi Goblin şeyi çıksın lütfen. Makina. Ah be. Çıkartacağım ben onu. İnatayım. Hadi çalı kalsın. O da kalmasın mümkünse. Son maç kazanan alır. Adam sanırım Valkürcü olabilir ya. Çünkü ben bununla bir ara karşılaşmıştım sanırım. Bol şans. Yok ya, Valkür destesiyle çok bir alakası yoktur fişekçinin. Tamam dayı, bol şans bol şans. Evet. Hadi. O fişekçiyi öldür diye attım seni. Atak bile yapmadım. Atağa geçiyorum. Atak umurumda değil şu an. O fişekçiyi öldürmen de amacım. O fişekçiden ne çektim lan ben? Bittik arkadaşlar bu maçta. Şu an ben bittim. Hadi almasın.
Aldırtmadım. Tamamdır. Of. Ha, o fişekçi benim kabusum oldu. Hayatımın kabusu. Ağzına yaptırttım. Allah belanı versin. Bu koç binicinin Allah belasını versin. Vallahi versin. Ama gebertti beni bu maçta ya. Benim ağzımı burnumu ezdi bu koç binici. Beni hayattan pişman ettirdi adam. Sana özelliği bastı yavru ejder, aman elektro ejder iyi der. Tam vur. Hadi Goblin Kraliçe şeysi. Enayi bu çocuk. Ölme, ölme. Bu maçta benim kartlarım çok pis sattı. Kartlarım beni hayati olarak sattı. Tek adam olan her zaman zaten dartçıdır. Bu bir gelenek. Gelenek sorunu. Uf, dartçı. Dartçı. Adı üstünde dartçı. Dartçı. Dartçı hepsinin intikamını aldı. Uf, dartçı. Dartçıya bak. İşte dartçı dediğim gibi. Adamım. Dartçı sen de mi? Yok ya, adam aldı bizi. Yok, bu maçı kazanmamın için artık bana göre yok. İki kuleyi de almak imkansız zaten. Bu maç yenilgi mi saysam en azından bir kule alacağız hadi. Hadi iki gelsin. Lütfen Allah'ım iki gelsin. Allah'ım lütfen. Allah'ım lütfen. Allah'ım sana güveniyorum. Yes. Ama şimdi ne yapacağım? O kadar saldım. Salmanın da kıymeti yok ama. Evet arkadaşlar. Bol şans. Hadi şarjını emmesene ya. Emmesen olmuyor. Zaten olmuyor ki, amacın olsun. Ruh hastası. Özelliği bastı mı? Bastı, tamam. Basmasa da atacağız mecbur elektroyu. Tamam. Of. İlla ölecek. Ölmezse Allah belasını verecek çünkü. Neyse bahane. Kazanacağız. Bu maçı kazanacağım.
Shot 1, shot 2 gelmedi. Sattınız da hepiniz beni. Oho, bir iksire gitmiyor ki. Tamam, ben bu yöne iksir kullandıracağım adamı. Yanlış hamle. Bana. <laughs> Teşekkürler beyefendi. Hayır, ölmesin o dartçı. Ölmedi vallahi. Dartçı Sigma. O dartçı Sigmaların dartçısı. O kuleye kaç vuracak bakayım. İki dart attı oraya da. Of. O Tesla'da ama o adamı çok iyi idare etti. Yoksa o kuleyi yarısından çoğunu almıştım. Evrimimiz döndü. Tamamdır. Var. Tamam, adam 5 iksir karşılığında 5 iksir defans. Oo, adamda bir sürü farklı karakter var. Tamamdır. Bu dartçı yine her şeyi müdahale eder şimdi zaten. Uf, oraya hepsi toplandı. Sigma kartları severim kardeşim. Oha, o şey önden eridi. Oha. Oha, her şey şu an gidiyor. Çat, hadi. Hadi. Neyse. Maç iyiydi. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu yollar zorlaşmaya başladı Goblin Kraliçe yolu. Bundan dolayı az kalmışken oynamanızı tavsiye ederim. O zaman geçelim buraya. Arkadaşlar, burada bir maç oynayacağım. Kaybederim zaten büyük ihtimal. Asıl video sonun daha sonra gelecek. Bir, iki. Bir tane taşını aldık adamın. Şu anda bizim için her şey good gidiyor. İkinci dartçı geldi. Ve adamın sanırım herhangi bir güçlü bir şey yok sanırım ya. Çünkü bu dartçıları yoksa zorlu. Baksanıza dartçıların tarayışa. Maçın başında attığım dartçı hala yaşıyordu az önce.
Pat. Her yerde şu an cehennem kokuyor. Oha, adamın tüm piyonlarını almışım. Hadi dartçılar. Dartçı sülalesi isimli kart. Dartçıya bak be. Ne dartçıymış mübarek. Oh, o fişekçi beni korkutuyordu gerçekten. Önce dartçı geldi. Adamın anladık ki tomruğu yok. Arkadaşlar, dartçı zaten metaya bence girer ya. Tamam, koruyalım. Tüm dartçıları korumaya. O ilk attığım dartçının sigmalık bakış. Bila. Nasıl yeniyorum şu an ben bu adamı, hayretim gerçekten. Shut up. O maçı saldı mı? Tamam, birazcık da başka şeyler atmaya başladım. Çı. Tam dartçılar. Uf dartçı, uf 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 dartçı abi. Adam goblin lanetiyle vurmaya çalışıyor bana, şaka mı? Ama o domuzcukla öyle yakalamasın beni şimdi. Oha. Gerçekten oha.
Oh, adam yetişir mi? Yetişemez inşallah. Biz de fıçı göndermiyor musun ki? Ha. Çok zorlu bir maç şu an. Biri bir spam yapıyor, diğeri başka şey. Of, yakalandık şu an. Oha, bir tane kulemizi almış ha. Vay be. Adam gerçekten yaklaştı yani. Adamın kartları çok iyi şu anda. Valla şu dartçıya hayranım. Nasıl idare ediyor bu işi? Bakıyoruz, yok yok, hala öndeyiz biz. Tamamdır. Kim önde? Ben. Evet arkadaşlar, hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.